Merhaba arkadaşlar, bu halka arzların performansı daha kaç gün, daha ne kadar böyle devam edecek diye sormak istiyoruz. İzdemir Enerji sabah tavan bozdu, aşağı düştü, sonra tekrar tavana kilitledi arkadaşlar. Yani halka arz hisseleri şu an hep topu altı tane halka arz hisselerimiz işlemde. Bu hisseler tavanda milyonlarca lot alış emriyle yine beklemedeler haftanın son günü. Güncel olarak yirmi dakika önceki yani on iki buçuk civarındaki halka arz hisselerindeki değerleri halka arz haber profili paylaşmış. Teşekkür ediyoruz. Şöyle bir bakalım. Kzgyo tavanda altmış beş milyon dokuz yüz bin lot alış emri. Enerya Enerji tavanda üç milyon elli beş bin lot alış emri. Güzel. Baydöner tavanda sekiz milyon iki yüz bin lot alış emri. Güzel. Ve İzdemir, İzdemir Enerji tavanda üç milyon dokuz yüz üç bin lot. Ya sen tavan bozdun, sen aşağı düştün, sonra tekrar tavana gittin. Ne ara üç milyon dokuz yüz bin lot alış emri geldi sana diye soruyoruz. Tatlıpınar Enerji tavanda sekiz milyon sekiz yüz bin lot alış emri ve Ofisiyem on ikinci işlem günü on ikinci tavanı tavanda iki milyon altı yüz bin lot alış emri. Biraz dikkatli olmakta yarar var. Ama gidişat güzel. Ama halen şu görüyorsunuz altı tane hissenin son halka arzların tavanda olduğunu halen görüyorsunuz. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. İki halka arzda da onay geldi. Onlarla beraber bu halka arzlar daha gelecek hafta e-bebek var. Bakalım nasıl olacak, nasıl gelişecek bu durumlar. Ama gördüğünüz üzere gün içinde de alımlar devam ettiğine göre, gün içinde de tavan serisi devam ettiğine göre yani trenden kimse inmesin demek de istemiyoruz. Trene buradan da binin demek de istemiyoruz. Herkesin kendi parası, herkes kendi fikrini, kendi düşüncesini bence bundan sonra hayata geçirmeli diye düşünüyoruz. Ama uzun vadeci olmaya devam. Karımızı alıp uzun büyük hisselerimize, hani büyük güçlü şirketlerimize eklemeye, kademe kademe eklemeye devam ediyoruz. Tekrar görüşeceğiz arkadaşlar.